Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir günlük vlogla karşınızdayım. Yine hala babaannemlerde İzmir'deyiz. Arkadaşlar ben sabah ilk kalktım ama çekmeye başlamadım. Çünkü annemler hala uyuyordu. Bu arada çok erken kalkmaya başladım. Annemler uyuduğu için de sessiz konuşmam gerekiyordu. Ve bence bu videoda hiç hoş durmuyordu. Alt yazı bile. Bu yüzden annemler kalktı. Yemeğimizi yedik. Ve şu an videodayım. Ee, ablam ve annem şu an kuaföre gitti. Bu sırada da bu odacık bana kaldı. Bu benim en sevdiğim odalardan biri. Gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada bir tane televizyon var. Ve ben bu televizyona tabletimi bağlayacağım. Tamam. Şimdi Bu aslında çok basit. Sadece Youtube bağlanıyor. Ama çok hoş bir şey bence. Hadi bağlıyorum. Arkadaşlar şimdi hazır şu anda. Bir tek başlatmak için tuşa basmam gerek. Bay bay bayılıyorum arkadaşlar Lady Gaga'ya. Ne kadar eski bir şarkı olsa galiba. Eski galiba ben eski de yapıyorum. bayağı Baya güzel ama. Gaga. Arkadaşlar bu arada ben Bet Romance'ı Single Ladies bayağı dinliyorum. Zaten bu videoda Single Ladies'ı kullandım. Bayağı güzel. Bir dakika. Bunun arkadaşlar yüzüne bakacağım. Çünkü Lady Gaga yazıyor ve onun şey herhalde. Gerçek şey olabilir. 2018 yazıyor. Gerçek şey, ne zaman gönderildi acaba ya? İndirildi, bilmiyorum vallahi ama. Ben eski de hatırlıyorum. Neyse ne bu? Ben baya şu an çıldıracağım. Dans edeceğim. Arkadaşlar ben bir şarkıya çalışıyordum. Yani şarkı dediğim bir dansa çalışıyordum. Şimdi onu yapacağım. Şarkına da hayır. Biliyorsunuzdur zaten illaki. Şu an bayağı ben yoruldum. Sonra ıı, e yitirmek için birkaç seslendirme videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani hazırlamayı. Şimdi hangi çizgi film yapsam diye düşünüyorum. Buldum. Ama şimdi söylemeyeyim. Size sürpriz olsun. Yani şimdi hazırlayalım. Hatta arkadaşlar şu an bayağı kafaya taktığım yani bayağı güzel bir çizgi filmi çizgi film yani çizgi filmi seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar seslendirme videosunu çektim. Ee, onu da bugün ya da yarın indirmeyi düşünüyorum. Yaptım onları. Şimdi ee, şimdi babaannemlerin yanına gideceğim birazcık. Benim yanımda oturacağım. Ama dur televizyonu da kapatayım burada boş boş açık kalmasın Çok teknolojik duruyor bu şey. Şuraya dikkat edin ışık yanıyordu. Çok güzel oluyor burada ışık yanıyor. Neyse şimdi onların yanına gideceğim. Birazcık babaannemle sohbet edeceğim. Arkadaşlar şimdi babaannemin yaptığı puding yiyeceğim. Burada da kaşığım var. Hemen onu batıralım. Şöyle daha güzel görünür. Ve arkadaşlar şu an çizgi film yok. Böyle bir reklam var. Ama çizgi film başlayınca izlerken pudingimi yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar bilmediğim bir nedenden dolayı böyle biraz sessiz garip konuşuyorum. Düzenle başladı gibi sanki. Garip oluyor yani. neyse. Evet arkadaşlar şimdi jimnastik kursuna gireceğim. Arkadaşlar büyükten böyle bayağı önce jimnastikten çıktım akşam yemeğimizi yedik. Ee, böyle popcornlar patlamış mısır yaptık. Sonra buradan arkadaşlar Büyüler Evi Siyah Kedi'yi izleyeceğiz. Çükle dublaj bir şekilde. Daha önceden çıkmış ama biz şimdi izliyoruz. Hadi o zaman izleyelim. Arkadaşlar şimdi zamanım doldu tabii ki tüm bu zamanı film izleyerek şey, geçirmedim. Tablette baktım işte babaannemle falan da konuştum. Neyse şimdi yatıyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.